Lan amına kodumun Bağcılar'daki orospu. Ananı bacını sikerim amına kodumun çocuğu gel. Ananı sikerim senin velet orospu. Oğlum senin götünden kan alırım he.
Gel orospu çocuğu.
Kafana sıkarım Bağcılar meydanda. Çıksana dışarı amına kodum ananı sikerim he.
Ananı sikerim, ananı arvadını sikerim, senin amına kodumun ananı bacını ananı bacını sikerim.
Sen kime sallıyorsun amına kodumun çocuğu? Çık lan dışarı.
Amına kodumun oğlu, senin bacını ananı bacını sikerim, amına kodumun oğlu, senin ananı sikerim, amına kodumun oğlu.
Anneni sikerim oğlum senin. Orospu çocuğu hani sallıyordun dün yayında bana.
Senin o bacını sikerim, amına kodumun oğlu, orospu çocuğu, senin ananı bacını sikerim lan, amına kodumun oğlu.
Bu anı bekliyordun değil mi? Amına kodumun çocuğu. Anneni var ya tecavüz ederim annene.
Senin ananı bacını sikerim lan. Ben senin ananı bacını sikerim orospu çocuğu.
Git bana devletine şikayet et. Anneni var ya bulduğumda tecavüz ederim.
Ben senin ananı bacını sikerim, senin ananı bacını sikerim, amına kodumun oğlu, senin ananı bacını sikerim.
Göt deliğini sikeceğim. O anneni var ya amına koyacağım. O anneni var ya ne sikerim anneni.
Ben amına kodumun oğlu, senin ananı bacını karını kızını sikerim, amına kodumun oğlu.
Getir getir o anneni.
Ben senin karını kızını sikerim orospu çocuğu.
Başörtülü anneni çağır. Annesi gel sikeceğim seni gel.
Ben senin o bacını sikerim. O bacını sikerim senin.
Gel amına kodumun çocuğu gel. Gel ananı sikeyim gel.
Amına kodumun çocuğu. Lan erkek. Lan kız.
Orospunun çocuğu ananı sikeyim senin ananı.
Kız. Orospu çocuğu.
Amına kodumun çocuğu gel.
Kızsın oğlum. Kız.
Oğlum ananı bir sikerim var ya löp löp sikerim gel.
Kız. Avcılar tısı. Avcılar tısı. Avcılar tısı.
Yarra oğlum yarrağınla sikerim ananı.
Avcılar tısı.
Gel oğlum gel yanıma gel.
Avcılarcı. Amına kodumun çocuğu.
Oğlum bu kadar yarrağın varsa gel, sikim varsa ben burada herkesi sövüyorum.
Senin ananı sikerim. Orospu çocuğu.
Gelseniz amına kodum çocukları.
Senin ananı arvadını sikerim. Senin ananı sikerim.
Ananı sikerim amına kodum belli. Ananı bacını karını kızını soyunu sopunu sikerim amına kodum çocuğu.
Senin ananı sikerim. Konuşma.
Anneni bacını sikerim anneni atlarım amına kodum.
Senin ananı sikerim. Senin ananı arvadını siker öldürürüm.
Memelerini emcikler yalarım ucunu amına kodumun çocuğu ananı sikerim.
Orospu çocuğu. Senin ananı sikerim.
Ananı sikerim orospu çocuğu.
Senin ananı arvadını sikerim.
Madem sallıyorsunuz niye gelemiyorsunuz amına kodum çocukları.
Amına kodumun oğlu. Orospu çocuğu seni. Sen erkek misin?
Anneni sikeyim anneni orospunun çocuğu anneni sikeyim.
Gel gel.
Anneni bir sikerim löp löp sikerim ananı löp löp sikerim amına kodum çocuğu.
Anasını siktiğim.